Nurgül Yeşilçay ile Türkiye'de üreten, saygı duyulan...
Ben hiç YouTube kanalına çıkmadım ya.
Evet, farkındayım.
Programına çıkmadım.
Çok şanslıyım.
Çok güzelmiş.
<laughs> Çok şanslıyım.
<laughs> Sen YouTube kanalıma hoş geldiniz diye başlamıyor musun?
Yapacağım. YouTube kanalıma hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
<laughs> Evet, Anemas zindanlarındayız. Hiç de böyle çoluğun çocuğun <laughs> değil mi? Zindandayız yani. Evet, Roma döneminden kalma e, gün yüzüne çıkmış en eski zindanlardan birindeyiz. Burada eskiden en azılı suçlular en iğrenç işkencelere uğruyorlarmış. Ve biz niye buradayız?
Şimdi de benim resimler burada.
Şimdi evet, Nurgül Yeşilçay'ın ilk kişisel sergisi bu zindanlarda açılıyor. Ne yapmaya çalışıyorsun? Bir yani <laughs> bir işkence var mı?
Ben <laughs> var bir bildiğimiz ya. <laughs> Bir alt metni var tabii.
Bir yani mesajı almayana gününü gösteririm şeklinde bir alt metni var diye düşünüyorum.
<laughs>
Evet, avrat otu ilk kişisel sergi.
Evet.
Avrat otu, güzel avrat otu da deniliyor. Dul avrat otu da deniliyor.
Evet. Yani Latincesi güzel avrat otu. Şu anda tam hatırlamıyorum ama bilmem ne belladonna gibi bir şey.
Evet. Evet, geçen ıspanakla karıştırıp yüksek dozda yedikleri için zehirlenme vakaları yaşanmıştı biliyorsunuz.
Evet. Kesinlikle.
Tam o...
Ispanağın hiç mi suçu yok diyoruz. <laughs> Sergimizde bunu anlatıyoruz. Her şeyi avrat otu olan bizler mi yapıyoruz? Ispanağın hiç mi suçu yok?
Ispanak erkek mi oluyor burada?
Burası biraz soğuk da biz konuşamıyor <laughs> olabiliriz sevgili seyirciler.
Kadınlarla ilgili bir sergi. Ee, tam bu ıspanak zehirlenmesinden sonra falan mı çıktı avrat otu?
Tabii tabii. Avrat otu yani ismi oradan çıktı.
Tam oradan. Hı hı.
Avrat otunu ben eskiden çok kullanıyordum. Yani cilt bakımı için kullanıyordum, saçım için kullanıyordum, insülindi bilmem neydi falan filan.
Evet sen.
Çok yararlı bir ottu. Bir sabah bir kalktık, aa avrat otu zararlıymış dedi biri.
Hı hı.
Biz de evet zararlı galiba falan demeye başladık. Aynı kadın da öyle. Yani avrat otunu bir zindana hapsettik. O kafamızdaki zindana.
Hı.
Ve oradan da çıkaramadık. Ya yıllardır bu ne kadar yararlı bir bitkiydi. Kimse sormadı ıspanağın hiç mi suçu yok diye. O yüzden bütün avrat otları için bu sergiyi yapıyorum.
Harika.
Teşekkürler. <laughs> O ben <laughs>
<laughs> Hadi bye. Sibel Arna ile Sırrı Nedir biliyorsunuz programımızın ismi. Ee, ve burada Nurgül Yeşilçay'ın sırrı nedir'i şöyle bir e, alt metinle yapmak istiyorum. Türkiye'de mutlu olabilen bir kadın olmanın sırrı nedir? Beş maddede ben kendime göre senin sırlarını açıklayacağım ve bunun üzerine konuşacağız. Sonra bir maddede sana kendi sırrını soracağım.
Tamam.
Bugüne kadar milyon, milyon değil de bugüne kadar onlarca kadın, <laughs> milyon daha olmadı. <laughs> Bugüne kadar onlarca kadın karaktere hayat verdin. İkinci Bahar'ın Gülsüm'ü, Asmalı Konak'ın Bahar'ı, Eğreti Gelin'in Kostak Emine'si, Kösem Sultan, Yedi Kocalı Hürmüz ve daha niceli. Kadından kadına doğru koşarken aslında bir Nurgül Yeşilçay kimliğini de bize inanılmaz derecede ayrı tutabildin. Hiçbir böyle bir oyun var ya öyle hayatı boyunca bir oynadığı karakterle e, böyle bize anılan işte oyuncular, sen onlardan olmadın.
Anılan e, oyuncular vardır. Sen onlardan biri olmadın.
Olmadın. Yani bir... <laughs>
YouTube kanalıma hoş geldiniz. <laughs>
Hoş geldin. Ve diyorum ki sır bir,
Evet.
Dur bakayım, çok merak ediyorum. Evet.
Çünkü sen ağzında gümüş kaşıkla doğmadın. Baba köy enstitüsünde öğretmendi. Anne ev hanımıydı.
Evet.
Dört kardeşti. İzmir, Eskişehir, İstanbul. İngilizceye bedencinin girdiği bir öğretim hayatından.
<laughs> Doğru. Ha, en çok o yaraladı beni ya.
Evet. <laughs> Evet ya.
Evet. <laughs>
E, düşünsene Badi Ekrem senin İngilizce hocan aynı zamanda.
Tabii, tabii.
<laughs>
İngilizce hocası yoktu ya.
Evet. Bir eğitim hayatından gerçekten Nurgül Yeşilçay <laughs> olabilmek. Peki yani hani ya ağzında gümüş kaşıkla ya zengin bir hani ailenin çocuğu olsaydın yine Nurgül Yeşilçay olabilir miydin? Aslında bunlar mı seni yarattı?
Çok güzel para yerdim.
Bozar mıydın kendini?
Dolaşırdım, kesin bozardım. Bir kere çok dolaşırdım, çok gezerdim.
Hı hı.
Ama hırslı da bir tipim.
Ya çok da bozmasın. Yani çünkü bak Asmalı Konak dönemini anlatırken hep sen diyorsun ya çok büyük şımardık ama aslında o zaman bile bozmadın.
Bozmaz mıydım? Evet, doğru söylüyorsun. Yani şımardığımı gördüm orada. Sonra şımarmayayım dedim, şımarmadım.
Şımarmadın. Peki hiç aç uyudun mu? Gerçekten böyle parasızlığı hani böyle dipte yaşadığın dönemler oldu mu?
Oldu, öğrenciyken oldu. Aç uyumadım fakat her gün bir hafta boyunca falan makarna yediğim oldu. Yani en ucuzu olduğu için.
Parasızlıkla en büyük sınavın bu muydu?
Evet, buydu.
Parasızlıkla ilgili.
Makarna yemek. Hala da yerim. <laughs> Ben bir hafta olsa yine yerim.
<laughs> Bayıl.
Çok zengin olursam, o kadar bilmiyor ki zengin olmayı.
Bayıla bayıla.
<laughs> Ben makarna yerim yani.
Evet, sende de şey var yani böyle para harcamaya utanırsın da sen. Yani çok hani marka alışverişi, har vurup harman savurmak bir şekilde ayıp gibi gelir ya bize. Böyle bugüne kadar aldığın en pahalı şey neydi mesela sonra da çok pişman oldun?
Ha. Bir tane ayakkabı aldım. Çok pişmanım, hala pişmanım. <laughs> Çünkü kar ayakkabısı. Yahu ben kış sevmem, kar sevmem. Ben neyin gazına gelip de ona o kadar para verdim?
Niye o kadar para verdin?
Gerçekten çok pişmanım. Bir daha yapmadım.
Farkın.
Ama hala öyle de durur. İki kere falan giydim ya.
İşte yani oradan biliyorum. Hatırlıyor musun? iki bin sekizde sen Cannes'a giderken falan beraber hazırlanmıştık. Ayakkabı <laughs> fiyatları falan. Çok hiç unutmuyorum böyle.
O zaman almıştık ama yine yani.
Bunu o zaman evet yine bir iki çift ayakkabı vardır ki duruyor mu?
<laughs>
Ne yapıyorsun? <laughs> Vitrine koymuş.
Yok, yok artık durmuyor da.
Peki sır iki. Bugünkü kadın olduysan aşkların seni çok yönlendirdi. Yani ressam olacakken bir çocuğa aşık oldum ve çocuk Shakespeare'den, Molière'den falan bahsediyordu.
Bahsediyordu. Ben anlamıyordum.
Ne menen bir şeymiş bu oyunculuk dedi.
<laughs>
Ve oyunculuğa girdin ve bu işi öğrendin. Ee, evet biraz aşkları için hani kendini değiştirebilen bir kadınsın. Bu değişti mi? Bugün kırk yaşını aşan bir Nurgül olarak aşk için ne kadar risk alırsın ve ne kadar kendini değiştirirsin?
Aşklarım için kendimi çok değiştirdiğimi düşünmüyorum ben. Sadece çok meraklı bir tip olduğum için. O...
Aşık atmak mı adamlarla yani?
Hayır, anlamak.
Değil. Anlamak. Ha.
Anlamaya çalışmak. Ya düşünsene yani birini çok seviyorsun ama konuştuğu şeyi anlamıyorsun.
Empati.
Onunla anlaşabilmek istiyorsun. Öyle bir şeyden bahsediyorum.
Ama hayatını değiştiriyorsun. Ressam olacakken oyuncu oluyorsun.
Ben ne bileyim ben. <laughs> Tesadüfen oldu oyunculuk yani. Gerçekten ressam olacaktım. Sınava girdim, kazandım. Kazanınca dedim ki aa, okuyayım bari.
Okey bari.
E, okumuşken sevdim.
Peki birazcık böyle şey yok mu yani gerçekten had bildirmek? Senin konuştuğun her şeyi ben de konuşurum. Belki de senin işini senden daha bir iyi yaparım şeklinde.
Ama eğer öyle olsaydı ben sonra adamı arar bulurdum.
Hı.
Adamla zaten benim işim yokmuş ki.
Evet, sır üç. Hayatta yani evet bu kadar hani aşkları yüzünden öğrendin, şekil değiştirdin, meslek değiştirdin diyorum ama şöyle demişsin bir röportajında, hiçbir aşk e, işimden daha önce gelmedi. Her zaman işim demişsin.
Evet, doğru.
Niye peki? Hani böyle
İşimin bana sağladığı imkanları hiçbir aşk bana sağlamadı. Yani ben dünyayı geziyorsam, onu yapıyorsam, istediğim o pişman olduğum ayakkabıyı alabiliyorsam bunların hepsi işim sayesinde, oyunculuk sayesinde.
işim sayesinde.
O yüzden nankörlük etmem.
<laughs> Peki meslek olarak seçmeyi düşündüğün...
Herkes haddini bilsin.
<laughs> Herkes haddini bilecek. Meslek olarak seçtiğin ilk işe, resme geri dönmek nasıl hissettiriyor sana kendini? Sonuçta sen bir ressam olmak için hayaller kurdun.
Şimdi bu yeni bir heyecan. Ben e, yıllardır yapıyorum tek başıma. Bu benim biraz kaçış alanımdı. İlk defa sergilediğim için, ya bu tamamen şunun için açılmış bir sergi. Gerçekten kadınların sesini ben de yüksek sesle duyurmak istiyorum.
Hı hı.
Çünkü çok zor bir dönemden geçiyoruz zaten ülke olarak.
Hı hı.
Ama bütün dünyanın derdi var kadınla ilgili. Sadece Türkiye'den de bahsetmiyorum. Yani bunu ne kadar çok duyurursak, ne kadar çok bağırırsak, bazı erkekler şey diyor ama siz de çok fazla artık gündeme gelmiyor musunuz?
Hı.
Daha çok geleceğiz, daha çok geleceğiz.
Tabii tabii amma abarttınız diye D M alıyorum mesela ben direkt engelliyorum yani.
Evet, aynen öyle. Ya daha çok abartacağız, daha çok abartacağız.
Evet.
Bu onun için açılmış bir sergi. Yani o Emine Bulut olayı beni gerçekten çok etkiledi. Yani kadın kameraya dönüp ölmek istemiyorum diye baktığı zaman hala bak anlatırken tüylerim diken diken oluyor.
Evet. Ölmek istemiyorum.
Dedim ki ben de bir şey yapayım.
Hı hı. Peki bir şey soracağım burada. Yani benim hissettiğim, bunu daha önce konuştuğumuz bir şey değil. Evet, her zaman resim yapıyordun. Ama böyle yoğun olarak bir resme geri dönmek, bir kötü bir set tecrübesi yaşadın ya sen. Acaba o dönem mi kapattın kendini de daha çok resim yaptığın bir dönem miydi, yoksa ben mi hani öyle zannediyorum?
Yok, aslında tarihler ona tekabül ediyor.
Çok, çok bak gerçekten ağlayacağım şimdi.
Çok tekabül ediyor.
Evet, yani sanki o zaman bir, bir şey vesile oldu. İyi depresyona girmedin. Çünkü hani bir taraftan da bu çok iyi yapabildiğim bir iş var. Hani tekrardan sete dönmeyip yok ben tamamen de kapanacağım diyebilirdin. Bu da oyunculuğu ne kadar çok sevdiğini de gösteriyor.
Yok, oyunculuğu gerçekten çok seviyorum.
Hiçbir şey ne yaşarsan yaşa vazgeçmene sebep olamaz herhalde.
Bir de o dönemde tabii. Yani e, çok iyi bir teklifle geldi. Çok sevdiğim bir ekip geldi.
Hı hı.
Özcan'la iş yaptık.
Özcan, evet. Kösem geldi aynı zamanda.
E, sonra Kösem geldi falan filan.
Geldi, evet. Hı hı.
Zaten şey oldu, arada kaynadı.
Arada. Ama resimle de rehabilite oldun.
Çok, çok.
Ve şimdi de evet başka kadınlara da rehabilite hani etmek amacıyla bu sergi açılıyor.
İnşallah çok işe yarar ya. İnşallah. Yani ses duyulsun.
Hı hı.
Asıl isteğim o.
Peki böyle hani evet her birinde kadınlar var ve hani bu kadınlara böyle sıfırdan başlarken senin oyunculukta hani bir karakteri inşa ediyorsun ya, resimde de böyle mi işliyor?
Evet, resimde de böyle işliyor ama hikayelerini sen kendin kafandan uyduruyorsun ve bu hikayeleri anlatmak bana saçma geliyor açıkçası.
Heh, tabii.
Yani devamlı şunu soruyorlar. Bu resimde ne anlattın? Ya ne anlatacağımı ben eğer anlatsaydım gider bir konuşma yapardım.
Hayır değil. <laughs> Bakan ne hissediyorsa.
Konuşmada anlatırdım. Ayrıca resimde daha çok kelime var.
Kesinlikle.
Yani daha çok şey anlatabiliyorsun.
Evet, ben arkamızdaki resmi demin sana söyledim. Bence o eğreti gelin.
Bak mesela ne kadar güzel.
Eğreti gelin. Yani her baktığımda onu görüyorum. Yani fotoğraflarını gördüm daha önce resmin. Ama böyle hani senin evet tamamen zıt bir karakter. <laughs> yüz kilo yüz elli kilo daha fazlası Nurgül'ün oynadığı Eğreti Gelin'le. Ama böyle sanki aynı Jumbo'nun önünde oturan iki kadın geliyor bana.
Ya olabilir ya, o kadar şey ki yani belki de alt metinleri onlar.
Yani ben öyle hissettim. Hı hı.
Ama onun adı Kibele.
Evet, oraya geliyorum. Anadolu toprakları hep güçlü kadınları doğurdu. Biz Afroditlerin, Kibelelerin torunuyuz. Acilen bunu hatırlamalı, dünyaya da örnek olmalıyız diyorsun.
Evet.
Yani var mı bir sihirli <laughs> değnek önerin? Yani evet, böyle küçük adımlarla mı? Yani nasıl yapacağız? Belki de benim şöyle bir şeyim var.
Ya toplumsal değişime gitmek zorundayız.
Yani kadının kadınla barışması peki ilk yapılması gereken şey değil mi?
Evet.
Yani aslında birazcık da bu yüzden de çile çekiyoruz.
Tabii ki.
Çünkü çok kadın kadına düşman. Çok haset, çok kıskanç, çok başarısını istemeyen.
Evet. Yani toplumu arkamıza almak bizi rahatlatıyor aslında.
Hı hı.
Ondan bir sıyrılmak lazım.
Evet.
Hayır, toplumu arkamıza almayacağız. Çünkü toplum her zaman doğru değil. Yani onlar fazla hurafeler, fazla söz kalabalık şeyler. Bence çok fazla toplumu yanımıza aldık, omzumuzu ona dayadık, sırtımızı ona dayadık diye düşünmemek lazım.
Yok.
Çünkü toplumsal bir, evet, o mahalle baskısı beni çok rahatsız ediyor.
El alem ne dercilikten de. Evet.
Yani toplum olarak bir değişime gitmek zorundayız. Orada benim asıl söylemek istediğim şu ama, yani biz bunu on altı bin yıl önce yapmışız.
Hı.
Yani bu topraklarda anaerkillik doğmuş ve bütün dünyaya yayılmış.
Değil mi?
Benim söylediğim şu, bunu yine yapacaksak biz yapacağız ve bu toprakların kadını yapacak.
Güç içimizde. Kesinlikle katılıyorum. Ve sır dörde geçiyorum. Yani Nurgül Yeşilçay <laughs> gibi bir kadın olmak, sır dört, korkusuz olmak. Bitmez bir öğrenme aşkıyla her şeyin içine korkusuzca balıklama daldın. İşlerin içine girdikten sonra ağladın, Allah'ım ne olur hemen bitsin diye yalvardın.
<laughs> Doğru söylüyorsun.
<laughs> Tabii canım yani.
Ya Sibel ya, her şeyi biliyor olman çok kötü.
<laughs> Ya kötü mü?
Ya.
<laughs> Bu yüzden buradayız. <laughs> Evet, yani yılları beraber geçirmek de buna dahil oldu.
İşte olmadı yani bu. Evet.
Evet. Yani bu hepsinde böyle özellikle en büyük korkun zaten ikinci bahardaki roldü. Yani orada ne kadar çok ağladığını, ne kadar çok hemen bitsin diye korktuğunu. Ama sonra ustaca yenebildin bu korkularını. Ve hikayeler tekrarlandıkça da sen kendini biliyordun zaten. Şimdi korkuyorsun Nurgül ama hani yeneceksin diyebiliyordun.
Aynen.
Ya bizi izleyen insanlara gerçekten böyle bir işe başladığımızdaki o korkumuzu nasıl yeneceğimizi söyler misin?
Ya ben şöyle bir çözüm buldum. Bu doğru mu yanlış mı bilmiyorum. Ucunda ölüm yok ya adlı şeyi kendi kendime söylüyorum. Ama gerçekten ödüm kopuyor. Ama korkuyu öncesinde yaşıyorum. O olay başladıktan sonra artık geçmiş oluyor. Kendime devamlı şeyi telkin ediyorum gerçekten. Yani ucunda ölüm yok, bir şey yok.
Yok ya.
Tamam, gerileceğiz, sıkılacağız. Yani en fazla beğenmeyecekler, en fazla eleştirecekler. Bir de tabii yaşla beraber o eleştirilere çok alışıyorsun.
Evet.
Yani e, bir, oynuyorsun bir şeyde olmamış diyor. Ya olmamış, ne yapayım yani <laughs> falan, rahatlık da oluyor.
Yani o kadar.
Ben elimden geleni yapıyorum ama beğenen beğeniyor, beğenmeyen beğenmiyor. Gerçekten de ucunda ölüm yok.
Da ölüm yok ya. Nefis. Aldık.
Evet, bu, bu yani.
Gerçekten cevabımızı aldık.
<laughs>
Bundan sonra hep böyle diyeceğim. Evet, sır beş. Nejat. Yani ben çok şanslı bir kadınım diyorsun her fırsatta.
Ay canım.
Nejat gibi cool bir ruhun seni anne olarak seçmesi de büyük bir şans değil mi?
Evet.
Yani beraber de büyüdünüz, büyüdük ben de bil-, yani hani aynı şekilde.
Gerçekten öyle. Evet. Sen de öyle.
Ee, anneliğin her aşamasını biliyorum. Böyle tren yaptığını, araba manyağı olduğun zamanları biliyorum.
Hı hı. Aynen. <laughs> Evet ya.
<laughs> Biliyorum.
Çok şey biliyorsun.
<laughs> Peki böyle hani ne katıyor şimdi bir ergen, hani bir ergen annesi olmak hayatta ne öğretiyor sana? Ee, ne öğreniyorsun ondan? Onu merak ediyorum.
O kadar sıkı hayata tutunuyorlar ki. Nejat'ın bir hayali var şimdi. Gerçekten devamlı onu düşünüyorum ve sorguluyorum. Çizgi roman yapıyor. O şimdi İngiltere'de şey okuyor, sanat eğitimi alıyor.
Hı hı.
Daha sonra da oyunculuğa şey yapacakmış, geçecekmiş. Ama çizim falan da yapıyor ve çizgi roman çiziyor. Ve asla olumsuz düşünmüyor.
Şahane.
Asla. Diyor ki Warner Bros'u arayacağım ben bu bitince. Çünkü diyor ki ben Warner Bros'u arayacağım. Warner Bros açacak telefonu. <laughs> Gel Nejat hemen işe başla diyecek. Bu, bu ama tabii diyor ki işte şeyi ararım.
En ünlü insana üç telefon mesafesi şeyine inanıyor. <laughs> Nefis.
Atıyorum twentieth Century Fox'u ararım. Baktım o olmadı.
Mickey Mouse Disneyland diye şey.
O ha falan yani böyle. Bence böyle bakmak lazım hayata ya.
Kesinlikle. Evet ve bunu öğrenmemiz lazım.
Biz önce korkularla bakıyoruz. Diyoruz ki ya arasam ne olacak ki şimdi kesin hayır der. Ya desin. Desin ne olacak yani?
Değil mi? Bodoslama dalmak gerekiyor.
Evet, o korkusuzluk bence çok güzel.
Nefismiş.
Ergenlerin o korkusuzluğu.
Nefismiş. Evet, benim sırlarım bitti. Şimdi de bir tane senden alayım.
Güzel hazırlamışsın ama.
<laughs> Teşekkür ederim. Bir tane de senden alayım. Nedir Nurgül Yeşilçay olmanın sırrı?
Ben annem diyorum ya. Çünkü annem böyle çok gururlu bir kadındı.
Oo.
Yani herkesin söylediği laf oydu. Çok gururlu, çok gururlu.
Burnu düşse yerden almaz.
Aynen, gerçekten öyleydi. Ve bizi hep şey olarak büyüttü. Ama ara ara bunu çok sorguladım.
Hmm.
Aman çocuklar kendi mesleğiniz olsun, kimseye muhtaç olmayın, hiç kimseden bir şey beklemeyin falan filan. Ben böyle yetiştiğim için uzunca bir süre kimseden yardım isteyemez hale geldim.
Hmm.
Hiç yani gerçekten burnum düşse yerden almıyordum. Şey diyemiyordum, ya ne olur bana yardım et, ölüyorum burada falan diyemiyor, diyemiyordum. Sonra sonra çözdüm bunu.
Hı hı.
Ama o güçlü kadın imajı, kendiniz halledeceksiniz, kimseye muhtaç olmayacaksınız düşüncesi öyle bir yer etmiş ki annem diyorum.
Yani. Tabii bence de. Yani be- benim hayatta tanıdığım en güçlü kadınlardan birisin. Ve e, buradan da <laughs> annene de sevgiler. İyi ki senin gibi bir evlat yetiştirmiş. Şeyde de çok etkilendim. En son Kadınlar Günü'nde verdiğin e, mesajla da etkilendim. Orada da işte her zaman lafını sakınmıyorsun ya. Zaten sektörde de hep böyle biliniyorsun.
<laughs> Dobra. Ne, ne abi diyordun sen demin kendine?
Doğru. <laughs> Hayır, ben günlerdir boyalarla ve şeylerle uğraşıyorum. Hasan abi gibiyim ya.
<laughs> Asla. Yani hiçbir şekilde yani bu en yani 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 evet tabii ki.
<laughs> Hasan abi gibi olmak istemiyorum ama. Yani ben kadınların e, güzel olması, bakımlı olması, kadınlığını yaşaması taraftarıyım. Kadın olmak çok güzel.
Kesinlikle evet. Her türlü.
Rujumuzu sürelim, ojemizi sürelim, şıkır şıkır.
Dekoltelerden korkmayalım.
Oh, aynen.
<laughs> Bir yerimizi açıyoruz diye birileri bizi yargılayacak zannetmeyelim.
<laughs> Evet.
Ee, konunun onunla bir alakası yok. Evet, en sonunda dedin ki sen e, sektör adına sevişme sahnelerine yalnızca kadın oyuncuların damga vurmadığı, hamilelik sonrası kilolarıyla hiçbir oyuncunun dikkat çekmediği, kötü erkek esprilerine maruz kalmadığımız bir başlangıç olsun bugün.
Kötü erkek esprilerine gerçekten çok maruz kalıyoruz ya.
Ne, ne gibi mesela? Öyle. <laughs> Ne, ne?
Ya lise zamanı falan yaparlardı falan gibi.
Ay evet, lastik, sütyen lastiği çektirmece falan.
Ay bir şey bir şey işte.
Ay evet. Çok kötü onlar.
Ve onlar çok gülüyorlar kendi aralarında. Ha, sen böyle kalıyorsun falan.
Değil mi? Peki Nejat o şeylerden geçti mi hiç? Yapıyor muydu öyle şeyler? Ben Rüzgar bazen yapıyor, çok sinirleniyorum.
Yapıyor.
Kavga ediyoruz.
Yapıyor, yapıyor. Erkek erkeğe öyleler.
Kavga ediyoruz biz de.
Yok yok. Yani bir takım ergenler evde olduğunda zaten konuşmuyorlar.
Evet.
Nidalarla anlaşıyorlar.
<laughs>
Falan diye. O yüzden yapıyorlar.
Yapıyorlar maalesef. Neyse biz eğiteceğiz ama anneler olarak. Çok teşekkür ediyorum.
Yani <laughs> ben teşekkür ederim.
Yani nefis bir sergi olacak, nefis bir mekanda yarın açılıyor. Biz de e, açılıştan bir gün sonra yayında olacağız. Çok teşekkürler.
Evet. Üç hafta boyunca gezebilirsiniz.
Ha, üç hafta boyunca evet açık.
Serginin gelirleri... Bir, bir, bir dakika.
Ay pardon.
<laughs>
<laughs> Geldim buraya kadar diyorsun.
Serginin <laughs> gelirleri, e, gelirlerinin yarısı Çaba Vakfı vasıtasıyla e, çocuklara aktarılacak, çocukların eğitimine. Ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin katkılarıyla e, Avrat Otu sergimizi üç hafta boyunca gezebilirsiniz Anemas zindanlarında.
Bu mekana mutlaka gelmelisiniz. Mutlaka bu tabloları görmelisiniz. Yani hem mekandan zaten tablolar çok etkileyici ama gerçekten üzerine koyuyor bu mekan. Yani yedi kat yerin altına inmek.
Ha.
Evet, gelmezseniz <laughs>
Mekan mı daha güzel, resimlerim mi? Anneni mi daha çok seviyorsun? <laughs>
İkisi de öyle güzel bir buluşma olmuş ki yine Allah kalbine göre vermiş. Evet, bir Sibel Arna ile Sırrı Nedir'in daha sonuna geldik. Bizi beğendiyseniz kanalımıza abone sakın unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın.
Hoşça kalın.